Bu alt üstü.
Harbiden. Gelen şok olur. Helal.
Var. A'dan dolaşmak yok sadece. Mid'de oynayabilirsiniz ya. Mid B. Niye?
Anam. Çık çık çık.
Bu alt üstü.
Harbiden. Gelen şok olur. Helal be.
Bir düşman kaldı.
Süpersin.
Spike B'de düştü. Son 30 saniye.
Kanka mermim yok. <laughs> Kaçıyorum adamdan. Allah kahretsin. 55 vurmuşum.
Yazık oldu.
Allah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı satayım. Duvardan öldüm.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü. Kısıtlanıyor. Bir düşman kaldı.
Helal.
Sakin ol.
Niye vurmuyor?
Vuramadım. Anasını satayım ya.
Ya Emir Allah'ını seversen.
Ya abi orada pusuyormuş ya. Kanka.
Ölünce deliriyorum amına koyayım.
Spike B'de düştü.
Birbirlerini heal'lıyorlar ya amına koyayım. <laughs> Ananı.
Ya ananı satayım ya buraya. Ya Apo abi Allah'ım ya Rabbim ya.
Beni canıma susattınız. Niye? Öyle. Öyle.
Var. Apo. Solda. Hele.
Kırılacak lan kırılacak kaç.
Ya. Körüz ağzıma sıktı kanka bir de.
Kanka.
Ha backside durma, backside'da durma öleceksin.
Yapacak bir şey yok.
30 saniye. Bir düşman kaldı.
Ya
Spike B'de düştü. Tertemiz.
Helalsin.
bir dakika oradan
Uf. Ya bak. Ay.
Yüzü. Helal.
Gelen var mı?
Ben de yüklü değil ki. Şuradan çıkacak bu arada.
Ha.
İstek gelebilir her an.
Lol ya.
Altıma heal atıyorum.
Kal.
Okey. Kaldır dedi. Aha helalsin.
Hilesi güzel de. Hem niyetli hem de.
Abi ya nasıl ya? Kör vurdu gene.
Biz full böyle basıyorduk.
Oğlum körsün.
7-8K 7-8K.
Abi şey yarı kör.
Yani.
Tamam bitirin de çıkalım.
Abi.